Aponzo iyi geceler. Şöyle hard başlayalım değerli dostlarım. Aynı zamanda bu videoyu YouTube'dan da izleyebilirsiniz. Bilginiz olsun. Oğlum köpeklik yapma. Gel işte ya. Yine başladık. Yine düştük yollara. Yine düştük yollara değerli dostlarım. Hadi çarpan lazım. Ahmet iyi geldin. Hoş geldin bebeğim. İyi geldin. Hoş geldin. İyi geceler. Takip ediyor musun bizi? Takip etmiyorsan takibini de bekliyorum. Bir tane çarpan lazım. Mahmut hoş geldin değerli dostum. Takiplerinizi bekliyorum değerli arkadaşlar. İzmir Daram. Ya Ahmet. Yapma böyle ya. Yapma böyle. Bak yemedim ama yani. Yapma böyle. Gözünü seveyim. Vallahi. Abi oyunlar yirmi beş otuz saniyelerinde ödeme yapıyor. bir ile bir yirmi beş arası yapmıyor. Yani genel olarak öyle denk geliyor. Bence sana öyle denk geliyor değerli dostum. Kimisi de diyor ki ay sonu yapmıyor mesela.
Aa, kumandan bey hoş geldiniz.
Erkan aleykümselam, hoş geldin dostum. Aldık mı vaziyetleri değerli dostlarım? Yanacak mı buralar? Haydi oğlum bir çarpan gelsin lütfen. Lütfen kalktım kaldırdım kaldırdım. Kalkmına. <laughs> Yağlama ekibi. Dayayın merdiveni. Şıkkır şıkkır. Sensational. Bam bam. <laughs> Aynı zamanda YouTube'da yayınlanacak bu video, bilginiz olsun. O yüzden önerdiğim oynadığım kaliteli güvenilir sitelerde şu an izlediğiniz videonun altında yorumlar kısmına ulaşabilirsiniz değerli arkadaşlarım. Link üzerinden iyi olabilirsiniz. Herhangi bir sorun yaşamazsınız. Ha oldu ekstra bir sorun yaşadınız. Her daim de yanınızdayım. Unutmayın değerli dostlarım. Telegram kanalıma da bekliyorum. Mustafa hoş geldin. on bin lira karla başladık. Güzel oldu. Şöyle vitesi biraz düşürelim. Bir daha yapıştıralım değerli dostlarım. Hangi sitede oynayalım? Hemen sana yardımcı olalım değerli dostum. Şimdi sana bir link atacağım. Şu an bu sitedeyiz. Gördüğün gibi güzel de başladık. Bir link attım. Seni de etiketledim. Link üzerinden üye olabilirsin değerli dostum. Bilgin olsun. Devam ediyoruz değerli arkadaşlarım. Efendim abim. Hoş geldin abim. Aponzo seni de etiketliyorum bebeğim. Şu an buradan oynuyorum. Link üzerinden üye olabilirsin. Yo, YouTube kanalım devam ediyor değerli dostum. Takip eder misin bizi? Aramıza hoş geldin.
Yakında bu arada orada da başlayacak canlı yayınlarım. YouTube'da da başlayacak canlı yayınlarım. Bilginiz olsun değerli arkadaşlarım. Teşekkürler dostum, hoş geldin. Çekin bakayım kılıçları. Ha, şu an oynadığım site o attığım link kardeşim. Yüksek yüksek. Mahmut üye olabilirsin kardeşim link üzerinden. Sıkıntı yok. Gördüğün gibi direkt iki yüz x'le başladık ya. Canlı canlı görüyorsun. Yeni gelen arkadaşlarım hoş geldiniz. Takiplerinizi bekliyorum değerli dostlarım. Aynı zamanda az önce bahsettiğim gibi YouTube'da izleyebilirsiniz videoyu. O yüzden üzülecek şekilde bu oyunları oynamıyoruz. Dikkatli şekilde oynuyoruz. Telegram kanalıma da bekliyorum. Güzel bir ailemiz var değerli arkadaşlarım. Öttüreceğiz bugün ya. Buradan nereden üye olmuştun Mahmut? O zaman sana başka bir site önerelim. Değerli dostum sana şuraya önerelim. Üyeliğin varsa sana başka bir site önerelim. Aynı altyapıyı kullanıyor. Bu da kaliteli bir site. Bak etiketliyorum seni. Burayı dene istiyorsan. Oğlum çok güzel çarpanımız var ya. Doktor hoş geldin. Çok güzel çarpanımız var, yazık etme. O zaman seni nereye gönderelim ya? Sen de. O zaman sana direkt link atalım, oradan üye ol kardeşim. Direkt genel linki gönderelim sana, oradan üye ol. Yeni gelen arkadaşlarım hoş geldiniz değerli dostlarım. İyi geceler diliyorum hepinize. Takiplerinizi bekliyorum. Var mı üyeliğin Mustafalı? Yeni mi üye olacak? Ha anladım Mahmut. Dur sana link atalım. Çok güzel bir site. Mustafalı kardeş. Gözün kapalı üye olabileceğin sitelerden biri Gazibom sitesi. Direkt bu link üzerinden üye olabilirsin değerli dostum. Bilgin olsun. Tamam Mahmut kardeşim, nasıl istersen. İstiyorsan başka sitede bakarız. Abdullah şöyle, para kazandıktan sonra paranı çekebilmek önemli kardeşim. Yoksa yoksa kaliteli sitelerde altyapı aynı. Ulan ne güzel başlamış. Bir daha yapışıyoruz değerli dostlarım. De şöyle bir link bırakayım. Ünlem, ünlem site yazdım. Sen de Abdullah link üzerinden sitelere bakabilirsin. Önemli olan para kazandıktan sonra çekebilmek kardeşim. Önemli noktamız o. Altın kuralımız o. Çizgimiz o. Ulan ne güzel başladık. Ne oldu yine bize? Niye nazarlandık ya? Ulan doktor gelince oldu yine böyle. Doktor.
İyiyim Samet, sen ne yapıyorsun değerli dostum? Yani orası sana yürümediyse seni daha önce üye olmadığın bir siteye üye yapalım Mahmut kardeşim. Orayı dene istiyorsan. Kafası mı güzelmiş? Evet Aponzo, sorun yaşayan kardeşimiz yok ya. Doğru söylüyorsun. Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Hoş geldiniz Ahmet kardeşim. Ulan çok iyi başlamıştık ama yine birden bir cenabetlik oldu ya. Kimden ötürü oldu bilmiyorum değerli dostlarım ama çılgın dönüşlerimiz var. Moral bozmuyoruz tabii ki. Bir tane mor lazım oraya. Gelmedi. Bence seni farklı bir siteye yapalım, oraya dene. Mahmut kardeşim. Dolaş ne yavaş. Şu an burada oynuyorum. Değerli dostum atayım sana. Samet şu an oynadığım site bu. Link üzerinden üye olabilirsin. At lan köpek düzgün bir çarpan. Sarı geldik. Bir tane yüzük de geldi. Çarpanımız da var. Çok güzel oldu. Buradan mavi gelir mi komşu? Ham hamına. <laughs> Gel. Ayşo. <laughs> Güzel oldu değerli arkadaşım. Ufaktan da olsa kötü gidişe dur dedik. Şıkkır şıkkır. Ben işini. Pam pam. Köpek seni. <laughs> Devam önemli. Bir daha değdirdim. otuz üç bin liraya başlamıştık değerli arkadaşlarım. Lan gel işte ya. Yine bozdun ya. O E G T ile alakalı ya değerli dostum. Ama şu bak bugün ben bu sitede E G T oynadım mesela. Şu an oynadığım sitede mesela E G T oynadım. Dur. Mesela bu sitede sorun yaşamadım. Link üzerinden istiyorsan bir yol dene değerli dostum. Yeni gelen arkadaşlarım hoş geldiniz. Çekin kılıçlarınızı alın lan. Haydi. Kim geldi? Star hoş geldin değerli dostum. Aleykümselam, hayırlı geceler.
İşte bu be. <laughs> İşte bu be. Sıra bana mı geçti? <laughs> Tutun merdiveni. Kayacağım. <laughs> İbrahim geliyorum İbrahim. Muazzam çarpanımız var. yirmi çarpanımız var değerli dostlarım. Buralar karışabilir. Sıkı durmakta fayda var. otuz iki yaşındayım Aponzo. Gelir mi çarpan? Kaldırır mı zalimin çocuğu, kaldırmadı ya. Mavi de geldi. Haydi oğlum buraya at ya bir çarpan. Of yine sapıttı değerli dostlar. yedi spin yirmi beş çarpan. Çok güzel bir ekranımız var. üç buçuk yaşından beri. Enseden. <laughs> Buradayım. Hoş geldin değerli dostum. Oğlum biraz daha combo yap. Buradan kırmızı falan gelsin. <laughs> Yeni gelen dostlar takiplerinizi bekliyorum değerli arkadaşlarım. Toparladık kasayı, az kaldı. Bir daha yerleştirirsek muazzam olacak. Muhteşem olacak. Kaymağından yenmez. Kaymak lazım. Ben diyorum kaymak lazım. O diyor, o diyor, o diyor. <laughs> Navu navu. Ah ulan. Atmadı bir şeyler ya. Neyse buna şükür değerli arkadaşlarım. Şöyle vitesimizi düşelim müsaadenizle. Bir daha yapıştıralım Zavodak diye. Abim. <laughs> Abim hoş geldiniz abim. Öyle mi dersin? Star. Göreceğiz bakalım. Sever misiniz Sikettir? <laughs> Çok iyi be. Muazzam ya. Muhteşem ya. Daha ne olsun ya. Yeni gelen dostlarımıza iyi geceler diliyorum değerli arkadaşlar. Ay senin scatter'ını seveyim. Ne güzel geliyordun ya. Yine bozuldu. Bir tane mavi lazım. Of. Yine güzelim çarpanlar. Bir hard yapalım. Çekin merdiven değerli arkadaşlarım. Ya Hero ya Mero modunu açtım. <laughs> Moda mod on. Açtım gitti. Asim hoş geldin değerli dostum. Teşekkür ediyorum.
Sarı da geldi. Bir çarpan da gelsin artık. Yapacağın işi. Yapacağın işi geçmişini seveyim ya. Böyle bir şey yok ya. Bütün ayarım kaçıyor böyle olunca değerli dostlarım. Huzurlu sıçsam. Kazanırız ya, sıkıntı yok doktor. Olmadı bir hard yükleme daha yaparız. Yaparız bir şeyler. Problem yok. Sen içini ferah tut. Sen uyu. Sen uyu, sıkıntı yok. Oradan kırmızı gelsin. Bir çarpan lazım. Yine yok, yine yok, yine yok. Ne der ya? Bonanza olur ya birazdan. Bonanza'nın sıkıntı yok biliyorsun. Neyse bir yolluk aldık. Aşkıma gidelim. Biraz daha oynayalım. Bir hard satın alım daha yapalım. Son paramızla aşkımıza gidelim. Haydi. Çekin kılıçlarınızı alın. Abim. Abim beni çarptı. <laughs> Üfletmem lazım değerli arkadaşlarım. Bunu böyle tabağa koymamam lazım değerli dostlarım. Çok güzel çarpan geldi yalnız. Bir de devamı gelse. Bir çarpan hasta değerli dostlarım. Karışacak buralarda. Atmıyor zalimin çocuğu işte. Ne diyeyim? Ne yapayım? Sever misiniz? Zabağa mı koyarsınız? <laughs> Aleykümselam Umut, hoş geldin. Şimdi mi halledersiniz? <laughs> Şıkkır şıkkır. Beş spinimiz var. Bir daha bir sensation alırsak güzel olacak. Başla, başladığımız noktaya ulaşacağız değerli dostlarım. Değdirdim, dayanamadım. Bir daha değdirdim. Güzel oldu. İki tane sarı lazım. Kız! Sarılı. Wow.
Oyunlar hafta içi çok berbat. Hafta alıyor, hafta vanalar kapalı. Anlamadım ne demek istediğini ama. Tam olarak anlayamadım ne demek istediğini ama. Yine başladığımız yere döndük değerli arkadaşlarım. Hard savaş sonunda sonunda böyle yapıştıra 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 döndük. Biraz vitesimizi düşelim, şöyle devam ediyoruz. Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Takiplerinizi bekliyorum. Telegram kanalıma da bekliyorum değerli arkadaşlar. Üzülecek şekilde bu oyunları oynamayın. Benden size söylemesi. Gerekirse hiç oynamayın, izleyin. Bu videoları izlerken de gaza gelmeyin. Benden size tekrar söylemesi. Altını çizerek söylüyorum. Hafta sonu alıyor, hafta içi berbat diyorum. Ha, hafta sonu akıyor diyorsun. Ha. Çoğu arkadaşımız da tam tersini söylüyor mesela. Hafta sonu alıyor, hafta içi almıyor. Dediğim gibi arkadaşlar, herkese değişkenlik gösterebiliyor bu slot oyunları. Kesin bir durum yok yani. Şu şöyledir, bu böyledir diye bir durum yok. Çok iyi be. Çok iyi be aşkım. <laughs> Ham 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 hamına. Ne diyor bir paşa sözü iki gözüm? Söyle bakayım. Varsa kaderde emcüklenmek, <laughs> ne yarar üzülmek değerli arkadaşlar. Konunun özeti budur yani. Benden size söylemesi. Çok kafanıza takmayın. Hafta içi veriyor, hafta sonu vermiyor. İşte haftanın gece saati şöyle. Ah ulan gündüz saati böyle. Kesin bir şey yok. Ben tekrar söylüyorum altını çizerek. Ne oldu? Parayı vermedi bu bizim. Parayı vermedi değil mi değerli arkadaşlar? Allah Allah. Ha on iki. <laughs> Yeni gelen dostlar takiplerinizi bekliyorum. Aynı zamanda bu videoyu YouTube'dan da izleyebileceksiniz. Bilginiz olsun. Yalnız bizim parayı vermedi az önce sanki bu ya. Ben mi yanlış gördüm ya? Yo, verdi herhalde. Bir değdirdim. Evet kanka orası. Attığım link üzerinden iyi olabilirsin. Bak atıyorum. Tamam Doğaç kardeşim. Dene bakalım, bol şanslar.
İnşallah uğurlu gelir. İnşallah maşallah kalmaz şimdi. Bir art satın alım daha yapıyoruz. Çekin kılıçları değerli dostlarım. Ya tarih yazacağız ya da tarih olacağız yine. Her zaman olduğu gibi. <laughs> Öttürün bakayım. Umarım. Bol şanslar diliyorum sana da. Bence geliyor. Az kaldı dönecek. Çok uzak değil. Çok uzak değil, az kaldı değerli dostum. Bir tane mor lazım. Ecük daha çarpan. Ecük ecük ecük. <laughs> Ecük istiyor. Çok değil. Kaç! Haydi turtle'ım. Güzel, bin iki yüz elli gayme buradan geldi. Fena değil. Bence az kaldı. O yüzden sıkı durun arkadaşlar. Her an dönebiliriz. Her an buralar karışabilir. <laughs> Benden söylemesi. Abi beni çarptı. Abi beni çarptı diyecek birazdan. Bir tane yüzük. Bir tane yüzük de geldi. Bir çarpan lazım. Of, atmadı. Düşük bakiye ile bunu satıp düşük bakiye ile çevir, çevirmek daha mantıklı. Farm atmak daha mantıklı. Abdullah kardeşim. Bizi takip ediyor musun bu arada? Çok güzel. Yüzükler de geldi. Hazır mıyız? Yağlama ekibi. Abim The Link. <laughs> Muazzam. Ne zaman on binlik satın alım yapsak yürüyor yalnız. Bilmiyorum, belki dikkat ettiniz, belki dikkat etmediniz ama Toplu aleykümselam, hoş geldin değerli dostum. Yine başladığımız noktadayız değerli dostlarım. Hard, biz hard savaşa devam ediyoruz. Birkaç satın alım daha yapalım. Olmadı oyun değiştireceğiz. Biraz da vites düştü müsaadenizle. <laughs> Haydi İbrahim, giy dişini gel. Kap mına. <laughs> Haydi komşu. Kaçtır ucundan dönüyoruz değerli arkadaşlarım. Dikkat ettiniz umarım. Başlangıç noktamıza geliyoruz. Devamı gelmiyor bir türlü. Abdullah kardeşim çok teşekkür ediyorum güzel mesajın için. Buradan da bizi takip edersen çok mutlu olurum değerli dostum.
Ya neden bu ne ama ya? Ya pokunu çıkardın ama ya. Çekin kılıçları zalimler. Hard istiyor demek. Vallahi çok iyi vermiş ya. Çekin kılıçları. Ne zaman on binlik alım yapsam, satın alım yapsam verdi değerli arkadaşlarım. yüz yetmiş x verdi, iki yüz verdi. Bakalım o totem devam edecek mi? Bakalım o totem devam edecek mi? Teşekkür ediyorum değerli dostum takibinden ötürü. Son kalemiz burası. Bunu da ittirirsek işler kötü. Bir değdirdim şöyle ufaktan. Değdirmesem mi abim? Abim değdirmesem mi acaba? Ecep. Çok güzel be. Çok iyi be köpek seni. Al sana. Hı. Kırmızı kırmızı kırmızı. Oh, <laughs> suyundan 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 köşeler kuru. Hı. Çekin. Dayayın merdiveni. Geliyorum. Come. Şıkkır şıkkır. Sensational. Pam pam. <laughs> Sabaha koyamam. <laughs> Sevmiyorum, sevmiyorum, sevmiyorum. <laughs> Vallahi gerçekten neden on binlik satın alım yapsak muazzam döndük. Kaç defa döndük. Bu sefer inşallah bozmaz dedim. Yine bozmadı değerli arkadaşlarım. Hatta devamı da geliyor. <laughs> Hatta devamı da geliyor. Come buna. <laughs> Şıkkır şıkkır. Sensational. Pam pam. <laughs> Of yordun beni. Aşkım yoruldum. Ah çarpana bakın değerli dostlarım ya. Ulan neler kaçıyor yine, neler gidiyor elinden. Biraz da devamı gelsin. Ah. Yine başladığımız noktadayız değerli dostlarım. Bir alım daha yapalım şöyle. otuz üç bin lirayla başladık, otuz altı bin liradayız. Çok da tatmin olamıyorum oyunu değiştirmek için, değiştirmek için. <laughs> Değiştireceğim oyunu da. Biraz kar yazalım Çiğdem Hanım. Kaçacağız başka yere. Tamam. Komşu. Komşu ben farm sevmiyorum komşu. Hoş geldin bebeğim. Aleykümselam. Isparta'ya selamlar olsun. Ah seni ya. Ah seni gelmiyor ya. Kızıyorum ya. Sen elli x gelecek böyle tepki vereceğine şaşılacaklar. Anlamadım ya. Nasıl bir tepki vermem lazım? Ne yapmam gerekiyor? Ne yapmam gerekiyor?
Tam çarpanlık değil mi burası? Ah ulan lütfen. Lütfen sıkıyorum. Sıkıyorum dedem. Ocağın işi seveyim. <laughs> Ya yakalasak çıkayım table'ın üzerine de yakalamadık ki. Arkadaş ne demek istedi ben hala anlamadım. Düşünüyorum değerli arkadaşlarım. Çekin bakayım kılıçları. Vallahi arkadaş ne demek istediğini anlamadım ya. Güzel başladık. Fena değil. Aleykümselam Aras. Hoş geldin kardeşim, abim benim. Bence öttürme zamanı geldi artık değerli arkadaşlar. Verecek gibi duruyor. Doğaç kardeşimiz de dediği gibi zamanı geldi gibi duruyor. O yüzden sıkı sıkı durun, vaziyetleri bozmayın değerli arkadaşlarım. Oradan morda geldi, oradan congo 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 kıyıdan kıyıdan kaydır kaydır kaydır. Zalimin çocuğu. Aleykümselam. Twitch kesit. Hoş geldin, takiplerini de bekliyorum değerli dostum. otuz üç bin lirayla başladım Erkan. Gördüğün gibi buralarda geziyorum. Hayda. <laughs> Yağlama ekibi. Çekin. Çek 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 çek. Koparma. <laughs> Şıkkır şıkkır. Sensational. Pam pam. <laughs> Sabah o yana. <laughs> Sevmiyorum. <laughs> Sevmiyorum. Biraz daha ecük daha ver, ecük daha ver gidek. Haydi ecük daha ver gidek. Az önce bahsettiğim gibi aynı zamanda bu videoyu YouTube'dan da izleyebileceksiniz. O yüzden önerdiğim, oynadığım kaliteli güvenilir sitelere de.